Can Can. Karanlıktan görünmüyorsun da. Ne yapıyorsun anneciğim ya? Gecenin yarısı burada senin ne işin var? Oğlum. Anneciğim. Kardeşin neredeymiş bak. Gel in aşağı hadi gel. Aşağı gel oğlum. Gel aşağı gel. Gel gel gel. Gel mama yiyelim mi? Evet mama. Hı hı. Mama yiyelim mi? <laughs> Eşek sıpası. Hadi mama yiyelim. Gel. Gel. Gel oğlum. Gelecek mi? Can Can gelirsen mama veririm. Gel.